Öyle bir korsan düşünün ki Akdeniz'i Türk Gölü haline getirmiş, ismiyle Avrupalılara korku salmış. Hatta rivayet edilir ki Avrupalılar bak Barbaros geliyor diye çocuklarını korkuturlarmış. Önce tacir, sonra korsan, daha sonra hükümdar, en sonunda kendi isteğiyle Osmanlı himayesine girip Kaptanı Derya olmuştur. Günümüz korsan filmlerinden olan Karayip Korsanları'nda Barbossa karakterinin de ilham kaynağıdır. Kimden mi bahsediyorum? Tabii ki ünlü Türk denizci Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa. Kazandığı zaferler ve denizciliğin gelişimine yaptıklarıyla Osmanlıların karadaki gücünü denizlere de taşımasını sağlayan Barbaros Hayrettin Paşa, Midilli'nin fethi sonrası buraya yerleşen Sipahi Yakup Ağa'nın oğlu olarak 1478'de dünyaya geldi. Doğduğunda adı ne Barbaros'tu ne de Hayrettin. Asıl ismi Hızır olan Barbaros Hayrettin Paşa, ağabeyi Oruç Reis'in kızıla çalan sakalı yüzünden Avrupalılar Barbarossa adını vermişler. Daha sonra Hızır Reis'in de abisiyle deniz ticaretine başlaması sonucu Barbaros kardeşler olarak anılmışlardır. Dinin hayırlısı anlamına gelen Hayrettin ismi ise bir rivayete göre Yavuz Sultan Selim, bir rivayete göre ise Kanuni Sultan Süleyman tarafından kendisine verilmiştir. Dört kardeşin en küçüğü olan Hızır, gençliğinde yaptırdığı bir gemiyle Midilli, Selanik ve Eğriboz arasında ticarete başladı. Rodos şövalyelerine esir düşen ağabey Oruç'un kurtarılmasından sonra ise iki kardeş Yavuz Sultan Selim'in kardeşi olan Şehzade Korkut'un himayesine girdiler. Bu sıralarda İspanyolların Batı Akdeniz'e hakim olma gayretleriyle Endülüs'te yaptıkları zulümler yüzünden buradan ayrılmak zorunda kalan Müslümanların göçleri bölgedeki eski dengeyi bozdu. Bunun üzerine Oruç ve Hızır kardeşler Batı Akdeniz'e yönelerek 1504'ten sonra Kuzey Afrika sahillerinde görünmeye başladılar. İki gemilik küçük filoları için emin bir liman arayan iki kardeş, Tunus Hafsi Sultanı Ebu Abdullah Muhammed bin Hasan ile anlaşarak Halkul Vadi'ye yerleştiler. Gemilerinin sayısı artınca da Cerbe adasına geçip orayı üs edindiler ve akınlarını İtalya kıyılarına kadar uzattılar. İspanyol işgalindeki Bicaye limanını alamayan Barbaros kardeşler 1513 yılında bir yarımada üzerinde bulunan Cicelli'yi ele geçirdiler. Kendi başlarına bir şehir yönetimi kurmuş bulunan Cicelli halkı Oruç Reis'i sultan ilan etti. Böylece Barbarosların Kuzey Afrika'da kuracakları devletin temelleri atılmış oldu. Bir ara sıla hasreti için Midilli'ye dönen Barbaros kardeşler Yavuz Sultan Selim'in himayesine girmek amacıyla Muhittin Reis'i seren yüklü bir barca ve değerli hediyeleri İstanbul'a gönderdiler. Osmanlı'nın desteğini arkasına alarak 1516 ve 1517'de Oruç Reis, Hızır Reis ve İshak Reis İspanyollara karşı savaşarak Cezayir denetimlerini aldılar. Oruç Reis de Cezayir'de hükümdar ilan edildi.
İspanyollar da ertesi yıl kaybettikleri Cezayir'i geri almak için Araplarla birleşerek saldırıya geçti. Bu savaşta HIZIR Reis kardeşleri İshak, İlyas ve Oruç'u kaybetti. Gösterdiği başarılı mücadeleyle bir süre daha tek başına Cezayir topraklarında tutunabilen Barbaros Hayrettin Paşa stratejik bir kararla Yavuz Sultan Selim'e bir heyet göndererek topraklarının Osmanlı hakimiyetine kabulünü istedi. Cezayir Osmanlı Devleti'nin bir toprağı haline geldi. Yavuz Sultan Selim adına para bastırarak, hutbe okutarak bağlılığını bildirdi ve böylece Hayrettin Reis Cezayir Beyi olarak atandı. Akdeniz ve Kuzey Afrika'da İspanyollara, Cenevizlilere ve Fransızlara karşı Osmanlı Devleti adına önemli zaferler kazanan Barbaros Hayrettin Paşa başarılarıyla ününe ün kattı. Barbaros Hayrettin Paşa, Yavuz Sultan Selim'in ardından Kanuni Sultan Süleyman döneminde de büyük başarılara imza attı. Hristiyan denizcilerin Osmanlı Devleti'nin Mora kıyılarına saldırması üzerine Kanuni Sultan Süleyman çözümü Barbaros Hayrettin Paşa'da buldu. Kanuni Sultan Süleyman Barbaros Hayrettin Paşa'yı 1534'te Kaptanı Derya ilan etti. Böylece Barbaros Hayrettin Paşa Devlet-i Aliye'de amiralliğe kadar yükseldi. Kendi donanmasından 6 kat büyüklükteki donanmaları yendi. Osmanlı'nın Barbaros Hayrettin Paşa'nın zaferleriyle Akdeniz'deki gücünü ve denetimini arttırması nedeniyle Vatikan, Venedik, Ceneviz, Malta, İspanya ve Portekiz güçlerinden oluşan bir donanma kuruldu ve başına Andrea Doria getirildi. Osmanlı donanması ile Haçlı donanması 1538 yılında Yunanistan'ın batı kıyılarındaki Preveze Yarımadası'nın güneyindeki Arta Körfezi önlerinde karşı karşıya geldi. Haçlıların 600'den fazla gemisi ve 60 bin askeri vardı. Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu ise 112 kadırga ve 21 askerden oluşuyordu. Savaş sonucunda Haçlı donanması 128 gemisini kaybetti. 29 gemi de Osmanlı denizcileri tarafından ele geçirildi. Hayrettin Paşa hiçbir gemisini kaybetmedi. Fakat yüzlerce askerini kaybetti. Bu zaferle birlikte Osmanlı Devleti Akdeniz'deki egemenliğini fazlasıyla pekiştirdi. 27 Eylül 1538 tarihe Preveze Deniz Zaferi olarak geçen bu olay Akdeniz'i Türk Gölü haline getirdi. Kutsal Roma Cermen İmparatoru Şarken Preveze'nin intikamını almak için 1541'de Cezayir'e saldırdı. Fakat başarılı olamadı. Bu arada Fransa Kralı 1. François Şarken'e karşı Osmanlılardan yardım isteyince Kanuni Barbaros'u Fransa'nın Akdeniz kıyılarına gönderdi. Burada rivayet edilir ki Barbaros ve Osmanlı askerleri bu süre boyunca Toulon'da konaklamıştır. Ve Osmanlı'nın yardımına muhtaç olan Fransa, Osmanlı askerleri için şehrin düzenini alt üst etmiştir.
Osmanlı ordusu için katedraller camiye dönüştürülmüş, pazar yerlerinde Osmanlı parasının hatırı sayılır bir yeri oluşmuştur. 1543'ten 1544 baharına kadar Barbaros burada kalmış, çul çürüten komşu misali şehirden ayrılmak bilmemiştir. Rivayet odur ki başka çaresi kalmayan Fransa, Barbaros'a askerleriyle birlikte memleketlerine dönmesi için yüklü bir miktar para ödemiştir. Osmanlı denizciliği Barbaros Hayrettin Paşa sayesinde gücünün zirvesine ulaştı. Bir kara imparatorluğu olan Osmanlı aynı zamanda açık denizlerde de etkinlik gösteren deniz imparatorluğu haline geldi. Barbaros Hayrettin Paşa devletin deniz politikasını belirlemenin yanı sıra Tersane-i Amire'nin dönemin en başarılı gemi üreten ve teknoloji merkezi olmasını sağladı. Kaynaklara göre Barbaros iri yapılı, kumral tenliydi. Ömrü denizlerde de geçtiğinden Rumca, Arapça, İspanyolca, İtalyanca ve Fransızca gibi Akdeniz dillerini iyi bilirdi. Hep denizlerde olsa da İstanbul'da bir cami, bir medrese, bir de Sıbyan Mektebi inşa etmiştir. Kanuni Sultan Süleyman bir gün Barbaros'u huzuruna çağırmış ve demiş ki: "Bire Hayrettin, bir kulun ömrüne bu kadar az zamanda bu kadar çok fütuhat düşmez. Bana ister manzum ister mensur bir eser yaz, ben de hazine-i amiremde saklayayım ki bizden sonra gelecek nesillere ibret ve ders olsun." Bunun üzerine Barbaros Hayrettin Paşa, Gazavat-ı Hayrettin Paşa adlı biyografisini Seyit Muradi'ye kaleme aldırmıştır. Şanlı Türk Kaptanı Deryası son 2 yılını İstanbul'da geçirmiştir. 4 Temmuz 1546'da hastalanarak Beşiktaş'taki konağında vefat etmiş ve yönettiği iki makamdan Cezayir Beylerbeyliğine Özoğlu Hasan Paşa, Kaptanı Deryalığa Sokullu Mehmet Paşa getirilmiştir. Barbaros Hayrettin Paşa rahatsızlığının son zamanlarını geçirdiği evinde kendini denizi seyrederken gören dostlarına "Ben öldüğüm zaman beni deniz sesi işitebilecek bir yere defnediniz" diye belirtmiştir. Barbaros Hayrettin Paşa Beşiktaş'ta 4 Temmuz 1546'da 68 yaşında vefat etmiştir. Naaşı Beşiktaş'ta yaptırdığı medresenin yanına Mimar Sinan tarafından yaptırılan türbeye defnedilmiştir. Günümüzde hala sefere çıkan ve tatbikata giden Türk savaş gemileri bu türbenin önünden geçerken Barbaros'u top atışıyla selamlarlar. Ölümünün ardından dünyada ne kadar büyük bir denizci olduğuna ithafen Mate Reisül Bahr, yani denizin reisi öldü denilmiştir. Bırakın kurmaca Poseidon'u, Aquaman'i, Spiderman'i, Superman'i, bilmem ne kahramanı varsa Jack Sparrow'u. Bizde, kendi tarihimizde bunların gerçekleri var. Hayırlı günler dilerim.